Yakin noktasında insanlar üç kısma ayrılıyor diyor. Birinci kısım var ki bunlara hiçbir vesvese artık gelmez. Bunlar artık tevhid ve iman mertebesinin zirvesine çıkmış, gönülleri vesveselere kapanmış artık. Bunlar peygamberlerdir. Peygamberler artık yakinin zirvesine çıkmışlar. Onların kalpleri, akılları, ruhları Allah Azze ve Celle'ye ve ahirete o derecede iman etmiş ki sanki gözleriyle görüyorlar. Hatta belki gözleriyle zaten görüyor. Ahireti değil mi? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve diğer peygamberlerde de tabii kendi ümmetlerine karşı bu tarz haller muhakkak vaki olmuştur. Minbere çıkıyor. Şu anda cenneti cehennemi görüyor. Şu anda diyor cenneti ve cehennemi diyor görüyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç ile, İsra ile, Miraç ile değil mi? Arş-ı alanın altına gidiyor. Sidretül Münteha'ya gidiyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ile semavatta ne yapıyor? Allah Azze ve Celle onu kendi huzuruna alıyor, mukaleme ediyor. Allahu Teala ile konuşuyor. Diğer bütün peygamberlerde böyle bir yakin var. İkinci bir kısım yakin var ki bazen vesvese gelebilir. Kapıyı çalar vesvese ama onlar içeri sokmazlar vesveseyi. Tevhid ile, iman ile, yakin ile o vesveseyi def ederler, onu kovalarlar. Bu da Allah Azze ve Celle'nin hakiki müminleri olan, imanla ve takvayla Allah Azze ve Celle yakınlaşmış olan salihlere, velilere ait olan bir mertebe. Üçüncü bir mertebe var, bu bizim mertebemiz olabilir. Bu da vesvese bazen gelir. Ama onlar o vesveseden kurtulmak için, o şüpheyi gönüllerinden çıkarıp atmak için mücahede ederler. Çırpınırlar, gayret ederler, o vesveseden kurtulurlar. Bu da diğer müminlerin mertebesidir. Demek ki genel müminlerde, ki biz onların arasına dahiliz, bazen bir şüphe veya bir vesvese gönle yerleşmez tabi, Allah korusun, eğer insanın gönlüne şüphe veya vesvese yerleşirse insanı nifaka, küfre, şirke götürür yani. Yerleşmez ama gelip geçmek ister oradan. Eğer sen onunla ilgilenirsen, eğer sen onu açarsan, eğer sen o zarfı merak edersen, onun üzerinde durursan, onu kabul edersen o zaman yerleşir oraya. Ama sen yahu bu şeytanın attığı vesvese nereden geldi? Onu gönlünden çıkartıp atmak için, kovmak için mücadele edersen o zaman onu gönlünden kovarsın. Ki bu manada sahabeler, bazı sahabeler geliyorlar diyorlar ya Resulallah biz bazen içimizde öyle duygular hissediyoruz ki gökten yeryüzüne atılmamız bu duyguları içimizde hissetmemizden daha hafiftir. Gökten bizi yeryüzüne atsalar parça parça olsak o bize daha kolay gelir diyorlar yani. Bazen içimize böyle duygular geliyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki böyle şeyleri hissettiniz mi? Evet hissettik diyorlar. Diyor ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zâke sarihul iman. Yani sizin bunu kovmaya çalışmanız, onu kendi nefsinizden uzaklaştırmaya çalışmanız, ondan kurtulmaya çalışmanız sizin mümin olduğunuzu gösterir.
Çünkü mümin böyle şüpheden, vesveseden korunmak için çırpınır, mücadele eder, gayret sarf eder. Eğer münafık olsaydınız o şüphesin içinizde yerleşirdi ve onu içinizden çıkartmak için gayret sarf etmezdiniz, mücadele etmezdiniz. Evet, demek ki üçüncü mertebe yakin mertebesi, insanın gönlünün huzura kavuşma mertebesi. Dördüncüsü Allah Azze ve Celle'ye itaat ederek huzura kavuşmaktır. Değil mi? İman olsa, zikir olsa, yakin olsa insanın Allah Azze ve Celle'ye kulluk etmemesi, itaat etmemesi, ibadetlerini hakkıyla yerine getirmemesi, hayatını ibadete çevirmemesi mümkün müdür? Hakiki iman olsa, hakiki zikir olsa, hakiki yakin olsa insanda, insan Allah Azze ve Celle'yi görüyormuşçasına veya onun sürekli kendisini gördüğünü hissederek ona bağlansa Allah'a itaat eder. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirir, onun yasaklarından şiddetle kaçınır. İtaat ettikçe, kulluk ettikçe, ubudiyet ettikçe insanın gönlü, kalbi huzura kavuşur. Çünkü gönül ve kalp ancak Mevlasına bağlanmakla, Allah Azze ve Celle'ye hakiki kulluk etmekle hakiki huzuru bulur. Allahu Teala bunu bizlere nasip eylesin, müyesser eylesin. Bizleri masiyetlerden, günah çukurlarından Allahu Teala koruyup muhafaza eylesin. Tabi biz insanız. Vazifemiz itaat etmek. İmandan sonra vazifemiz itaat etmek, ibadet etmek. Bütün hayatımızı Allah Azze ve Celle'nin emirleri çerçevesinde geçirip yasaklarından sakınmak. Vazifemiz bu. Ama biz insanız. Allahu Teala bizi nasıl yaratmış? Bazen hata edebiliriz yani. Bazen yanlışa düşebiliriz. Bunun için Allah Azze ve Celle daha ilk insan bizim babamızı imtihan etti cennette. O hata işledi değil mi? Hata işledi, sonra tövbe etti. Allahu Teala onun mertebesini daha yüceltti. Onun için demiş ki beşincisi et-tuma'ninetu bit-tevbeti. Tövbe etmekle huzura kavuşmak. Bu da önemli bir şeydir. Yani insana hata edip kendi gönlüne, o gönül aynasına bir kir sürebilir. Ama tövbe ederse onu parlatır. Tertemiz eder. Hatta İbn-i Kayyim el-Cevziye rahimehullah şöyle bir bahis açmış. Tövbe eden insanın tövbeden önceki hali mi daha yüce, tövbeden sonraki hali mi daha yüce? Demiş ki tövbeden sonraki hali daha yüce olabilir. Neden? Çünkü zaten Allahu Teala'nın günahları var etmesinin en önemli hikmetlerinden biri de budur. Günahlar da Allah'ın yaratması itibariyle hikmettir, hayırdır. Çok hikmetleri var. En önemli hikmetlerinden birisi ne? Allah bizi böyle yaratmış. Beşeriyetimiz itibariyle sürçtük, yanlış yaptık. Allah'a karşı işlediğimiz yanlışın farkına varıp onun rahmet kapısına, eşiğine Yüzümüzü sürüp yalvarıp yakarmaya başladık. Düşünün, geceleyin tek başınıza kaldınız. Hatalarınızı, günahlarınızı hatırladınız. Allah Azze ve Celle yalvarıp yakarmaya başladınız. Gönlünüz inceldi, kalbiniz yumuşadı, ruhunuz huzura kavuştu, gözlerinizden yaş aktı. Ağlıyorsunuz yani. Ya Rabbi ben hata ettim, yanlış yaptım, günah işledim. Bu kadar nimetlerine rağmen bu günahı işlemekten dolayı haya ediyorum. Mahcubum ya Rabbi. Beni affeyle, mağfiret eyle diye yalvarıyorsunuz. Nasıl temizlenirsiniz? Nasıl arınırsınız? O gönül aynanız nasıl parlar? İçiniz nasıl nurlanır? Kalbiniz Allah Azze ve Celle'ye karşı nasıl aydınlanır? O önceki halinizden çok çok daha üstün olursunuz. Çünkü yalvarıyorsunuz, yakarıyorsunuz. Onun için mesela salih insanlara bakıyoruz. Sahabe ve onlardan sonra gelen salihlere nasıl ağlıyorlar? Yani gerçekten insan şaşırıyor, hayret ediyor. Sıddık yani. Şu Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh nasıl ağlıyor? O gözyaşları onu nasıl yüceltir değil mi? Demişler yani böyle dünya dolusu kadar günah olsa sırf Allah korkusundan insan bir gözyaşı akıtsa onların hepsini, o günah alevlerinin hepsini söndürür. Allah korkusundan. Sırf haya ettin, mahcup oldun. Ya Rabbi dedin. Bana bu kadar lütufta bulundun. Bu kadar nimet bahşettin. Buna rağmen ben sana karşı bu günahı işledim, mahcubum. Haya ediyor. Utanıyorum ya Rabbi dedin ve gözyaşı döktün. Yani bütün günahlarını silip süpür. Eğer böyle tövbe edersin değil mi? Sen tertemiz eder. Ak pak olursun. Onun için demek ki insanı huzura kavuşturan, yücelten, ruhunu arındıran, nefsini terbiye eden en önemli özelliklerinden birisi de nedir? Tövbe etmektir. Allahu Teala tövbe etmeye bizleri ne yapsın? Muvaffak eylesin. Tabii ki burada büyük günahlardan muhakkak surette tövbe etmemiz lazım. Eğer büyük günahlardan tövbe edersek Allah Azze ve Celle lütfuyla bizim küçük günahlarımızla ne yapar? İnşallah affeder. Bu da onun ne kadar lütufkar olduğunu gösteriyor. Rahmetinin ne kadar bol olduğunu gösteriyor. Evet, altıncı mertebede yine tevbeyi almış ama bu defa farklı açıdan almış. Demiş ki altıncı mertebede اَتْطُمَأْنِينَةُ بِالتَّوْبَةِ حَتَّى لَا يَبْقَى لِلْمَعْصِيَةِ اَثَرٌ فِي النَّفْسِ. İnsan eğer masiyetin kendi kalbinde, nefsinde bir izinin dahi kalmayacağı şekilde tövbeye muvaffak olursa insanın gönlü, kalbi tamamıyla huzura kavuşur demiş. Tabi bu sıddıkların, kamil insanların tevbesidir. Yani öyle bir tevbe ediyor ki bir daha asla o günaha dönmüyor. Bizim mesela tevbemiz nasıl? Biz tevbemizi bazen bozabiliyoruz. Yani tövbe ediyoruz. Samimiyetle tövbe ediyoruz. Tövbenin şartlarına riayet ederek tövbe ediyoruz. Allah inşallah günahımızı siliyor. Ama aradan günler geçiyor, insanız unutuyoruz. Tekrar günah işlemeye ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Yine tövbe ediyoruz. Aradan günler geçiyor, yine günah işlemeye dönüyoruz. Yine tövbe ediyoruz. Allah lütufkardır, merhametlidir. Ama bazı kamil insanların bazı nasuh tövbeleri olur ki bir daha günaha dönmez. Tövbekar bazı zatlar var değil mi? Fudayl bin İyaz gibi mesela.
Günahkar bir hayatı var. Tövbe edip öyle arındı, öyle temizlendi ki Kabe-i Muazzama'da mücavir olup bir daha günah yüzüne bakmadı. Bişri Hafi gibi, Maruf-i Kerhi gibi daha nice nice büyük zatlar var. Şirkten, küfürden veya sahabenin önde gelenlerini düşünün. Şirkten, küfürden öyle bir tövbe ettiler ki arındılar, temizlendiler, yüceldiler. Bir daha da dönüp günahın yüzüne bakmadılar. Evet, böyle bir tövbeyi Allah-u Teala bizlere ve gençlerimize Allah-u Teala nasip eylesin, müyesser eylesin. Yedinci mertebe Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vermiş olduğu müjdeleri düşünerek gönlün huzura kavuşması diyor. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: مَا مِنْ أَحَدٍ يَشْهَدُ اَنْ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ وَاَنَّ مُحَمَّدًا رَسُولُ اللّٰهِ صِدْقًا مِنْ قَلْبِهِ اِلَّا حَرَّمَهُ اللّٰهُ عَلَى النَّارِ. Ne büyük müjde. Her kim kalbinden samimi bir şekilde inanarak, iman ederek Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet ederse diyor, Allah onu ateşe haram. Kalbimizden iman ederek, yakin ile, sıdk ile, samimi bir şekilde, şuurlu bir şekilde, farkında olarak, ne dediğimizi bilerek La ilahe illallah Muhammedun Resulullah dersek Allah diyor o kişiyi ne yapar? Ateşe haram. Ne kadar büyük bir güvence değil. Ne kadar büyük bir eman değil. Allahu Teala bu eman üzere ölebilmeyi bizlere nasip eylesin, müyesser eylesin. Ve son olarak sekizinci olarak da اَتْطُمَأْنِينَةُ بِالْبِشَارَةِ عِنْدَ الْمَوْتِ مِنْ جِهَةِ الْمَلَكِ الْقَابِضِ لِرُوحِ. Tabi dünyada iken eğer iman üzere, taat üzere, ibadet üzere, zikir üzere, tevbe üzere devam edersek, dünyada iken yakin üzere devam edersek, dünyada iken salih ameller üzere devam edersek, ölüm esnasında diyor onun ruhunu kabz eden melek onun affedildiğini ve kurtuluşa erdiğini ve cennete gideceğini ve Allah'ın rızasına kavuşacağını ona müjdeler ve böylece o tam huzura kavuşur. Ne büyük huzur. Düşünün yani gerçekten yani bir insanın en büyük sevinç anı o andır. Ölüm gelmiş, ölüm meleği nurani simasıyla sana müjde veriyor. Ey mutmain olan nefis, ey dünyada iman ile, itaat ile, yakin ile, zikir ile, ibadet ile, taat ile, tevbe ile Rabbine kulluk eden nefis diyor. Haydi Allah'ın rızasına, haydi Allah'ın cennetine ve cennetten sahneler açılıp sana gösteriliyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi?
Yani bir insan bu kadar sevinebilir mi? Kurtuldun yani. Bu dünyanın meşakkatinden, afetlerinden, tehlikelerinden kurtuldun. İblislerden, şeytanlardan kurtuldun. Nefsi emmarenden kurtuldun. Dünyadan kurtuldun. İmtihanı başarıyla geçtin. Ve kainatın sahibinin rızasını elde ettin. Ne kadar büyük bir şey. İşte böyle bir müjdeyi alan bir kimsenin iç aleminde hissettiği huzur, iç aleminde hissettiği o mutluluk, o sevinç, o surur, o itmiinan ne kadar büyük olur. Allah-u Teala hepimize nasip eylesin. Allah-u Teala anne babalarımıza, zevcelerimize, zürriyetlerimize nasip eylesin, müyesser eylesin. Allah-u Teala dünyada iken iman ile, itaat ile, ibadet ile, zikir ile, Allah'a kuvvetli bir irtibat ile, tevhid ile yaşayıp iman üzere, tevhid üzere vefat edebilmeyi bizlere nasip eylesin, müyesser eylesin.